Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Ferhat Seyhan. Caferacer projemize devam ediyoruz. En son karbüratörlerin ve karbüratörün ve manifoldların temizliğini, bakımını yaptık. Eksiklerini giderdik. Bugün karbüratörü manifoldlara bağlayacağız. Bir ateşleyeceğiz bakalım, bir çalıştıracağız. Bir performansına bakacağız. Eğer işler iyi giderse şöyle bir civarda bir tur atacağız. Vites geçişlerini kontrol edeceğiz. Bugün bununla uğraşacağız. Bunların dışında lastiklerin ebatı konusunda kararımı verdim. Lastikleri 110-90 kullanacağız. 18 jant zaten. 110-90 lastik kullanacağız. Yani 80 kullanabilirdim, 70 kullanabilirdim ya da 90 kalınlık kullanabilirdim. Fakat şöyle görseli kafamda canlandırdığımda işte lastik ebatlarını az buçuk biliyorum. Yani bir projede nasıl duracağını, bir lastik ebatının projede nasıl duracağını biliyorum. Dolayısıyla projenin şekline, duruşuna, kullanıcısının üstündeki pozisyonuna göre 110-90'ın en uygun olacağına karar verdim. İnşallah da öyle olacak. Şu anda kararını verdiğim, kesin bu olacak dediğim parça bu. 110-90 lastik kullanacağız. Yani hala egzoz hattının nereden geçeceğinden emin değilim. Çünkü arka tekerin bir salınım mesafesi var. Şimdi söylediğimiz gibi selenin altına egzozu koyarsak o salınım mesafesine vurabilir. Yok, kaldırabilirim sele mesafesini. Bu sefer de akış çok kafamdaki gibi durmayacak. Yani ona bakacağız. Bir şeyin üst limitini tespit etmek lazım. Bir tekerin salınımının üst limitini tespit etmek lazım. Ona göre gözümde bir canlandıracağım bakalım akışta ne yapabileceğiz. Bugünlük dediğim gibi karbüratörü bağlıyoruz, çalıştırıyoruz. Performans yoklaması yapacağız. Tulumları giyelim, takımlara yapışalım. Manifoldları ve karbüratörü bağladım. Elektriği verdim. Şu anda elektrik var görünüyor. Evet. Bir miktar benzin koydum depoya. İşimizi görecek kadar. Şimdi deneyeceğiz bakalım çalışacak mı? Daha evvel denemedim ben. Şimdi beraber deniyoruz.
Cikleyi bıraktım. Şu arızadaki gibi cikleyi bırakınca motor istop etmiyor artık. Tekrar çalıştıralım. Gaz yiyor. Bırakınca kesiyor gazı. Şöyle dinliyorum. Rölantisi iyi görünüyor. Yine rölantisini ısınınca ayarlayacağız. Biraz cikle marifetiyle ayarlıyorum devrini şu anda. Isınsın bakalım. Seleyi oturtturalım üstüne. Şöyle bir tur atalım. Bir sağlığına bakalım. Bakalım ne isteyecek, ne söyleyecek bize. Şu anda iyi görünüyor. Binelim bakalım. Şimdi test sürüşümüzü yaptık. Yani çekişinde bir problem vardı. Bir kontrol ettim. Silindirlerden biri çalışmıyor. Onu fark ettim. Bu taraftaki silindir çalışmıyor. Bir bakacağız, ne gerekiyorsa yapacağız. Ateşlemeden olduğunu tahmin ediyorum. Çift beyinli bir sistem yapmışlar. İki tane CDI beyin var. Yani hala beni şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi bir sistemini kontrol edeceğiz. Silindiri aktif hale getireceğiz. Tekrar bir test sürüşüne çıkacağız. Ama en azından şunu görüyorum. Bir vuruntu, bir sekman sesi, bir vites geçişlerinde sıkıntı görmedim. Ama yine de yüksek performansa çıkaralım. Silindiri aktif hale getirelim. Bir de öyle test sürüşüne çıkalım. Kesin bir veri alalım.